Arkadaşlar, bugünkü dersimizde soru çözümü yapacağız. Aşağıdaki tarım ürünlerinin hangisi düzenli yağış rejimine sahip olan bir iklimde yetişmesi zordur? Arkadaşlar, düzenli yağış rejimine sahip olan bir iklimde hasat döneminde su istemeyen bir bitkinin olması gerekir. Mısır, Karadeniz bölgemizde yaygın bir şekilde yetiştirilen tarım ürünüdür. Dolayısıyla düzenli yağış rejimine sahip olan bir iklime uyum sağlamıştır. Fındık, Karadeniz bölgesinin tamamında görülen bir bitkimizdir, tarım ürünümüzdür. Çay Doğu Karadeniz'de yetişir. Kivi aynı şekilde Karadeniz'de yetişir. Ancak pamuk çimlenme döneminde bol miktarda su, hasat döneminde kuraklık isteyen bir tarım ürünüdür. GAP projesiyle birlikte en fazla yetiştiği yer Güneydoğu Anadolu bölgesidir. İkinci sorumuz. Doğu Anadolu bölgesi ülkemizde maden çeşitliliğinin en fazla olduğu yerdir. Aşağıdakilerden hangisi maden çeşitliliğinin fazla olmasını etkileyen faktörlerden biridir? Arkadaşlar, maden çeşitliliğinin fazla olabilmesi için bir, arazinin genç olması gerekir. İkincisi, maden çeşitliliği yerin iç yapısıyla alakalı bir durum olduğu için jeolojik kökenli bir faktör olması gerekir. 4 tane doğal ortamımız var. 1. Atmosfer, hava küre. 2. Hidrosfer, su küre. 3. Biyosfer, canlı küre. 4. Litosfer, yer küredir. Dolayısıyla iklim, hava küre, maden çeşitliliği etkiler mi? Etkilemez. Bitki örtüsü gür olmasını sağlayan faktör tabii ki de iklimdir. Yükseltinin fazla veya az olması yer şekilleriyle alakalı bir durumdur. Yer şekillerini inceleyen bilim dalına jeomorfoloji diyoruz.
Arazinin eğimli veya engebeli olması da aynı şekilde jeomorfolojik kökenli bir olaydır. Ancak arazinin genç olması jeolojik kökenlidir. Dolayısıyla ülkemiz genç bir araziye sahip olmasından dolayı maden çeşitliliği oldukça fazla olan bir ülkedir. Miktar olarak az olsa da çeşitlilik bakımından ülkemiz oldukça zengindir arkadaşlar. Ülkemizde bitki çeşitliliğinin fazla olmasını sağlayan en önemli faktör hangisidir? Arkadaşlar, enlem dediğimiz ekvatordan kutuplara doğru güneş ışınlarının geliş açısına bağlı olarak oluşan faktörlere biz enlem diyoruz. Enleme bağlı olabilmesi için Türkiye orta kuşak, dolayısıyla tek tür bitki örtüsünün yetişmesi gerekir. Ancak Türkiye yer şekillerinin kısa mesafelere değişkenlik göstermesi, üç tarafının denizlerle çevrili olması, hakim rüzgar yönlerine açık olması nedeniyle ülkemiz bitki çeşitliliğinin en fazla olduğu ülkelerden biridir. Avrupa kıtasına göre oldukça küçük olmasına rağmen yüz ölçümü Avrupa kıtasından daha fazla endemik bitki türünün olduğu bir ülkedir. Dolayısıyla ülkemizin bitki çeşitliliğinin zengin olmasını sağlayan en önemli faktör yer şekillerinin kısa mesafelerde değişkenlik göstermesidir. Ayrıca buna farklı bir örnek göstermek istiyorum. Ekim ayında ya da Kasım ayında ülkemizde Doğu Anadolu bölgesinde yüksek kesimlerde artık kar örtüsü kalıcı bir hale gelmektedir. Aynı gün Antalya'da Konyaaltı plajında herhangi bir kişi denize girebiliyor. Yani biri kışı yaşıyor aynı gün, başka biri ise denizin keyfini çıkarabiliyor. İşte bu da ülkemizin yer şekillerinin göstermiş olduğu bir özelliktir. Dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi doğalgazın çıkarıldığı yerlerden biridir? Balıkesir Bigadiç bor madeni çıkarılıyor. Bor sadece Balıkesir Bigadiç'te değil, Susurluk'ta çıkarılıyor. Bandırma'da işletiliyor. Ayrıca Kütahya ve Eskişehir Kırka'da çıkarılıyor.
Artvin Murgul'da bakır çıkıyor. Bakır 1 Artvin, 2 Kastamonu Küre, 3 Elazığ Maden, 4 Diyarbakır. Bu ülkemizdeki en önemli bakır yataklarının olduğu yerlerdir. Zaten bakır diyarı Diyarbakır da buradan gelmiş oluyor. Muğla Köyceğiz, krom, Elazığ Maden. Elazığ Maden'de işte az önce bahsettiğimiz gibi başta bakır olmak üzere birçok maden çeşidi Elazığ'ın Maden ilçesinde çıkarılıyor. Kırklareli Hamitabat'ta ise doğalgaz çıkarılmış oluyor. Ayrıca Çamurlu'da çıkarılıyor. Ova Akça'da çıkarılıyor. İstanbul Ambarlı ise doğalgazın depolandığı yerdir. Diğer bir sorumuz, Trabzon ile Rize illeri birbirine çok yakındır. Ancak Rize'nin yıllık yağış miktarının Trabzon'a göre fazla olmasını sağlayan en önemli faktör aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, Trabzon ve Rize ikisi de Doğu Karadeniz'de yer alır. İkisinin de denize açık olan bir özellikleri vardır. Ancak ikisinin yıl boyunca farklı miktarlarda yağış almasını sağlayan en önemli faktör dağların uzanışı ve hakim rüzgar yönüdür arkadaşlar. Trabzon yıllık 750 ile 800 milimetrelik bir yağış düşerken bu oran Rize'de 2400 milimetreye kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Dünyada ise en fazla yağış alan yer Hindistan'dır arkadaşlar. Hindistan'ın Assam bölgesi, Cherrapunji eyaleti dünyada en fazla yağış alan yerlerden biridir. Türkiye'nin nüfus özellikleriyle ilgili olarak hangisi yanlıştır? Marmara bölgesinde nüfus yoğunluğu fazladır. Nüfus yoğunluğu şudur arkadaşlar. Bir ülke veya bir bölgedeki toplam nüfusun yüz ölçüme bölünmesiyle elde edilen yoğunluğa biz nüfus yoğunluğu diyoruz. Yüz ölçüm olarak Marmara bölgesi ülkemizdeki en küçük bölgelerden biridir. Nüfus olarak ise ülkemizdeki en yoğun nüfuslu bölgedir. Dolayısıyla Toplam nüfusu yüz ölçüme böldüğümüzde Marmara bölgemiz nüfusun oldukça yoğun olduğunu görebiliriz. Kıyı kesimlerinde nüfus iç kesimlere göre fazladır. Arkadaşlar, şöyle bir Türkiye haritası çizdiğimizde, coğrafi koordinatlarını belirttiğimizde 36-42 kuzey, 26-45 doğu boylamı Türkiye. Dolayısıyla ülkemizin kıyı kesimleri iklim elverişli olması nedeniyle gerçekten nüfusun en yoğun olduğu yerlerdir. Dolayısıyla B de doğrudur. Göç alan yerlerde erkek nüfus fazladır. Sadece Türkiye için değil, dünyanın birçok yerinde erkekler daha fazla göç etmiş oluyor. Göç alan yerlerde erkek nüfus, göç veren yerlerde ise bayan nüfus daha fazladır. Nüfus ülke içinde dengeli dağılmıştır diyor. Hiçbir ülkede nüfus ülke içinde dengeli bir şekilde dağılamaz. Çünkü iklim, yer şekilleri, toprak özellikleri, sanayinin dağılışı bunu engellemiş olur. Ancak gelişmiş ülkelerde iklim koşulları ile mücadele daha kolaydır. Çünkü teknolojide insanlar iklimle, yer şekilleriyle mücadele edebiliyor. Şehirlerde gerçek nüfus oranı daha fazladır. Arkadaşlar, şimdi doğum oranı ile ölüm oranı arasındaki orana biz doğal nüfus artışı diyoruz. Gerçek nüfus artışı ise göçlerle birlikte gerçekleşen nüfustur. Dolayısıyla şehirler çok fazla göç aldığı için özellikle İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa gibi şehirlerde göçle birlikte gerçek nüfus oranı oldukça fazladır. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacaktır. Diğer bir sorumuz, aşağıdaki madenlerden hangisi çıkarıldığı yer yanlış verilmiştir? Batman petrol. Batman Raman 1939 yılında ilk petrol kuyusu açılmıştır. Dolayısıyla doğrudur. Elazığ krom, doğru. Sivas demir, Kangal. Kastamonu bakır, küre. Lüle taşı Türkiye'de çıkarıldığı yer Eskişehir'dir.
Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacaktır. Diğer bir sorumuz. Güneş ışınları 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde ekvatora dik düşer. İşte biz bu tarihlere ne diyoruz? Ekinoks tarihleri diyoruz. Arkadaşlar, çoğu öğrencimiz sanki güneşin her zaman ekvatora dik düştüğünü biliyor. Maalesef böyle bir şey yok. 21 Mart'ta güneş ekvatora dik düşüyor. Ekim, daha sonra 21 Mart, Nisan, Mayıs, 21 Haziran'da Yengeç dönencesine dik düşüyor. Güneş ışınlarının en son dik düştüğü enlemlere biz dönence diyoruz. Daha sonra Temmuz, Ağustos, 23 Eylül'de tekrar ekvatora dik düşüyor. Ekim, Kasım, 21 Aralık'ta ise Oğlak dönencesine dik düşüyor. Daha sonra Ocak, Şubat, 21 Mart'a geldiğimizde Güneş tekrar ekvatora dik düşüyor. Dolayısıyla güneş ışınlarının yıl boyunca dik düştüğü yerler bu şekilde zikzak çiziyor arkadaşlar. Bu tarihlerde hangisi ülkemizde gerçekleşen durumlardan biri değildir? Gece ile gündüz eşittir. Arkadaşlar, sadece Türkiye'de değil, ekinoks tarihlerinde dünyanın her yerinde gece ile gündüz eşittir, doğru. 21 Mart ve 23 Eylül güneş ışınları aynı açıyla Türkiye'ye düşer. Doğru, çünkü Türkiye kuzey yarımküre orta kuşakta yer alır. Dolayısıyla 21 Mart ile 23 Eylül'de Türkiye'nin ekvatora uzaklığı değişmediğine göre her ikisinde de güneş ışınları aynı açıyla düşer. Peki güneş ışınları 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde Türkiye'ye aynı açıyla düşmesine rağmen 23 Eylül'ün 21 Mart'a göre daha sıcak olmasının sebebi nedir? Çünkü arkadaşlar 21 Mart kıştan çıktığı için ısı kaybı, bir soğuma gerçekleşiyor. Eylül ise yazdan kalan bir ısı birikiminden dolayı Mart ayına göre daha sıcaktır. Hatay'dan Sinop'a doğru gece ile gündüz süresi değişmemiştir diyor.
Arkadaşlar, Hatay'dan Sinop'a doğru gece gündüz süresi değişmemesi demek yanlıştır. Çünkü yıl içinde sadece 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde gece gündüz eşittir. Sonraki dönemlerde ise gece ve gündüz süresi ya uzuyor ya da kısalıyor. Iğdır'da güneş doğduktan 12 saat 48 dakika sonra Ankara'da batmıştır. Şimdi arkadaşlar şöyle başlangıç boylamını çiziyoruz. Daha sonra 33 doğu boylamı Ankara'yı çiziyoruz. Daha sonra 45 boylamı Iğdır'ı çiziyoruz. Daha sonra Iğdır'da güneş 7'de doğduğuna göre bu tarihte 12 saat sonra batacaktır. Yani Iğdır'da güneş 7'de doğuyor ve akşam 7'de yani 19'da batmış oluyor. Daha sonra ne yapıyoruz? Iğdır ile Ankara arasındaki yerel saat farkını bulmuş oluyoruz. İkisi aynı yarımkürede olduğuna göre 45'ten 33 çıkarıyoruz. 12. 12 çarpı 4. Neden 12 çarpı 4? Çünkü iki boylam arası mesafe her yerde 4 dakikadır. 12'yi 4 ile çarptığımızda bu da 48 yapar. Demek ki Iğdır'da güneş doğduktan 12 saat 48 dakika sonra Ankara'da batacaktır. Bu da doğrudur. Bu tarihlerde saat ileri veya geri alınır. Arkadaşlar, 2016 tarihinden önce ileri veya geri saat uygulaması uygulanırdı. Ancak 2016 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından ileri ve geri saat uygulaması kaldırılmış. 45 doğu boylamı arkadaşlar Türkiye'nin ulusal saati olarak kabul edilmiştir. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacak. Arkadaşlar C şıkkına tekrar dönüyoruz. Hatay'dan Sinop'a doğru gece gündüz süresi değişmemiştir diyor. Doğrudur. Tabii ki de bugünlerde değişmez. Ancak bu iki gün dışında gece ve gündüz süresi değişmiş olacaktır.
Son sorumuza geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin enlem ve boylam derecelerine göre oluşan faktörlerden biri değildir? Enlem ve boylam dediğine göre matematik konumu arkadaşlar. Denizler, okyanuslar, göller, ulaşım yolları, enerji kaynakları denilseydi o zaman özel konum olurdu. Antalya'daki sıcaklık ortalaması yıl boyunca İstanbul'dan yüksek olması. Antalya sıcaklık değerleri yıl boyunca İstanbul'a göre neden yüksektir arkadaşlar? Bakın burası Antalya. Burası ise İstanbul. Arkadaşlar, Antalya ekvatora daha yakın. Ekvatora yakın ise matematik konumdur. Yani ekvatora göre yakınlık veya uzaklık deniliyor ise matematik konumdur. O zaman bir matematik konumdur. Gece ve gündüz süre farkı en fazla olan yer Sinop'tur. Arkadaşlar, ülkemizin en kuzeyi Sinop'tur. Ekvatorda gece ile gündüz süresi yıl boyunca eşittir. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe gece ile gündüz arasındaki süre farkı artar. Dolayısıyla Sinop'ta gece ile gündüz süre farkının fazla olması matematik konumdur. Çizgisel hızın Hatay'da fazla olması matematik konumdur. Çünkü dünya ekvatorda saatte 1670 kilometre hıza döner. Dolayısıyla ekvatordan kutuplara doğru çizgisel hız azalır. Güneşin ekinoks tarihinde en erken doğduğu yer Iğdır olması. Iğdır, dünyanın batıdan doğuya dönmesine bağlı olarak güneşi en erken gören yerdir. Dolayısıyla bu da matematik konumdur. Ancak maden çeşitliliğinin Doğu Anadolu bölgesinde fazla olması özel konumdur. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacaktır. Arkadaşlar, başka bir dersimizde görüşmek dileğiyle. İyi günler.